Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Minecraft SMP 5. bölüme devam ediyoruz. Geçen sefer Creeper'lar bütün base'imizin içinden geçmişti. Ki buraları düzelttim arkadaşlar. Abi yine mi? Lütfen, lütfen yapma. Abi video böyle başlanmaz ama ya. Ya video böyle başlanmaz abi. Ne oldu? Sen de bir git ya. Ya kanka. Uf, Allah'ım ya. Neyse. Gelin köpüşler. Oturtmam lazım size. Oturun bakayım. Uslu uslu. Nükleer bomba patladı. Kanka. Daha videoyu yeni açtım ya. Kanka niye vuruyorsun? Dövecekler seni. Dur sakin. Sakin. Şuradan bir şey yok. Bir şey yok. Gelin bakayım buraya. Gel gel gel. Gel. Siz de gelin. Gel. Daha ben sizi uğraşmayacağım ya. Dur. Arkadaşlar üzgünüm, maalesef bir vakayla karşılaştık. Islanmayın. Gelin bakayım. Evet, bugün madene gideceğiz. Ama hala servet basamadım arkadaşlar. Üzgünüm. Level lazım hala. Geç. Gelin bakayım. Eve oturtacağım sizi. Gel. Gel. Bebek. Gitme. Arkadaşlar köpek sürümüz çok büyüdü artık. Artık yenilmez arkadaşlar. Creeper'lar işte. Ya buraya şimdi iskelet falan vurur ya. Şimdi toprakla kapatalım arkadaşlar. Sonra düzeltiriz. Siz bir çekil. Azıcık gidelim.
Çekil. Neyse. Şöyle bir kapatalım arkadaşlar. İskelet falan gelir. Bir şey olsun istemiyorum. Evet, o zaman arkadaşlar ben bir tane spawner bulmuştum. Onu yapmaya gidelim. Kanka gelsene. Spawner'da level kasalım diyeceğim. Yok ya. Neredesin sen? Gelmek lazım. <laughs> Aga be. Olmuyor kanka, bu eklenmedi. <laughs> Üzgünüm. Bir de deneyeceksen de bunun yerine bakır buton koyman lazım. Gerçi bakır buton da eklenmedi değil mi? Arkadaşlar. <laughs> Bakır golem yok kanka, üzgünüm. Bu arada biz geçen bölüm şey mi toplamıştık ya? Veya ben video dışında toplamıştım. Arkadaşlar şöyle bir dakika. Ben vazo yapmak için eşya toplamıştım. Hemen nerede? Heh, burada. Ama bir tane şey lazım arkadaşlar. Bir tane vazo yapalım. Evet, biz geçen bölüm kil aramak için içimiz dışımıza çıkmıştı. Ee, arkadaşlar bu arada bayağı görüntülenmiş bizim video. Yani bir önceki Minecraft videomuz. O yüzden hızlıca getirmeye çalışıyorum da arkadaşlar işte her zaman boş olmuyor. En son şurada görmüştük değil mi? Şey, kaplumbağalar hala burada. Abi oyunda kill yok ya. Bir dakika. Burada bir yerlerde var diye hatırlıyorum. Yunus flütü. Yok. Yunus flütü de verdi.
Evet. Bulunan bulundu. Tamam. Bu kadar yeter. Çok fazla aldım sanki. Evet, Yunuslar lütfen e, lütf neydi? Yunus Lütfü. Unuttum. Kanka denizdeyim ben. Vay. Oh, Yunus Reisler lütuf verdi. Aynen kardeşim madendesin. <laughs> Bekle bekle. Gel, benim eve gelsene mi? Evet arkadaşlar, şimdi bunu ısıtmamız lazım. Abi burada varmış zaten. Ya üf, kör gözüm. Evet arkadaşlar, şöyle şekilli bir tane yapalım. Evet, yaptık. Bence gayet güzel. Yani gayet güzel. Nereye koyalım? Burası niye boş ya? Ha, şey patlatmıştı en son. Creeper. O zaman bunu şöyle koyalım ya. Güzel vazomuzla. Arkadaşlar şimdi ben elmas kazma vardı şurada. Bir dakika. Şöyle. Evet. Servet kimi? Servet sanıyorum. Neyse. Servet servettir arkadaşlar. Bunu biriktirmemiz gerek. Fakat level yok işte. Gelsene kanka, level kasacağız. Aa oğlum. Aynısı la. Bak. Sen. Sen. Kanka. Gel hadi gel. Gel. Gel spawn'a gidelim. Level kasalım. Arkadaşlar ben çoktan servet basabilirdik fakat ben 23 levelle öldüğüm için pardon 27 level falandım. Öldüm. Çok klasik bir durum. Ben şurayı işaretlemiştim. Gel. Şöyleciğime. Bak kanka, level makineleri gelmiş buraya tekrar. Kanka 1.8.9 değil. Unutma. Ha, tamam. Düzeldi bir anda. Gel.
Şöyle arasına nefes alma yerlerinde nefes al. Evet arkadaşlar, hiçbir şey görmeden aşağı inmeye çalışıyoruz. Evet, geldik. Okey. Kanka bunun üstüne çek. Gel. Bu arada leveller bana gelsin. Abi bana niye vur? Lan ölme. Ee, kanka ben 2 saniye gezeceğim. Bu arada Creeper gördüm arkadaşlar. Tamam sen yap, ben uğraşmadım ki buna. Hatta sana kilitliyorum. Şöyle gezelim azıcık. Kanka ben geleceğim. Oha. Elmas var. Aa. Arkadaşlar şaka tabii ki. Bu elmasları ben koydum. Ama normalde kendim bulmuştum ki kuzenim Minecraft kuzenim ele geçirdiği için bunları kırdı. Arkadaşlar ben de geri koydum. Kusuruma bakmayın. Başka da bir şey yapmadık herhalde. Ha bir de spamları kırdı, spamları koydum. Geldim. Abi öleceğim, çekil. Kanka. Kanka çekil. Ah. Oğlum bütün levelleri aldın, helal olsun ya. Şunu. Senin kaç levelin var? Al. Al kanka su kovası. O zaman yapalım. Buraya bir tane. De şey lazım. Kanka meşale lazım. Varmış bende. Arkadaşlar bakın, görmeseydim gidiyorduk tekrar. Uğraşacaktık. Yani ben uğraşıyorum.
Kanka ben de yapmasını biliyorum da işte su akıtsan. Neyse kazmaya devam o zaman. Kanka bunları kırmak bu kadar uzun sürüyor muydu ya? Şeyim geldi ya. Arkadaşlar bayağıdır Minecraft girmedim. Kanka sen bir su kovasını verir misin? Ah, sesim gidiyor. Su kovasını versene. Ee, bir tane daha. Bir tane su kaynağı buluruz o zaman. Lav olur mu? Ee, su yok kanka, yukarıdan almam lazım. Ha, var bir tane de. Bayağı yukarıdan akıyor. Şey yapamayız. Alamayız. Sen ver bana kovayı, ben alayım. Ama oranın üstüne çıkmam lazım. Sonra kırarız bunu. Kanka parlayan ahtapot gelmiş buraya. La çıkamam. Kanka bunu yapmaya gerek var mı? Onu yapayım mı? Bir tane de halı yapayım. Gelmişken sizden de bir intikam alayım.
Evet arkadaşlar, şehrimiz iyice büyümeye başlamıyor. Maalesef ki. Gerçi aslında güzel ya. Kanka bence en iyisi ahır oldu, onu da sen yaptın. Ya Melik de köpeği bıraktı. Köpek ıslanıyor. Ne yapsak ki? Şöyle bir şey. Azıcık ittirelim seni. Ya şöyle ya. Yemek lazım kanka. Üzgünüm. Tamam, bekle geliyorum. Arkadaşlar hani craftlamam lazım hemen. 5. Bir tane daha su kovası. Chest yapmam lazım. Halı çok önemli. Ee, arkadaşlar burada da kasabımızı açmıştık hatırlıyorsanız. Yani yapmıştık. Oraya sonra fiyatlarını da yazarız arkadaşlar. Ki hmm, zam getireceğim. Aa, koşamıyorum, hayır. Hayır hayır hayır. Of. Arkadaşlar domuz eti yemek zorundayım. Üzgünüm. Kanka sınırsız su kaynağı yapalım bir tane. Abi giremiyorum. Ya. Hey. Kanka senin sorunun çok büyük. <laughs> Bir dakika. Şunu sınırsız su kaynağı yapalım.
Kanka bu alan biraz büyük olmadı mı ya? Ben şuraya sınırsız kaynağı yapıyorum. Şu kadar şöyleceme. Arkadaşlar bu sıra siz de like atıp abone olursanız güzel olur. Ya kanka ben şimdi oraya nasıl çıkacağım? Oğlum bak ya alakası yok. Çekil. Çekil su koyuyor. Burası sınırsız mı oldu şimdi? Abi. Kanka burası sınırsız oldu yanlışlıkla. Bir dakika kapatmamız lazım. Arkadaşlar burayı kesebileceğim mi hiçbir fikrim yok bu arada. Şurayı da kapat. Heh, tamam. Şuraya da bir tane. Ortaya da bir tane koysak olur mu? Şuraya bir tane toprak koydum kanka. Ortaya bir tane koydum. Hatta direkt şöyle akıtsak ya. Bir dakika. Ne? Kanka servetle kazabilirdik ama neyse sen buldun hadi seni. Kanka benim aklımda şöyle bir fikir var bir dakika. Yani normal spawnerlardan. Kaç tane çıktı? Kanka bak o ileride elmas var, onları kazma tamam mı? Ben onları kendim buldum. Bekle şunu şuradan da bir tane koyuyoruz. Okey. Şuraya çıkmam lazım. Lan niye kestin? Tamam.
Nasıl? Oğlum niye? Ne gerek var? Ya kanka, klasik yapalım işte. Tamam işte, benim yaptığım da öyle işte. Bir dakika. Bekle. Bak bunu yapıyoruz. Tamam mı? Bak buradan 24 blok kazacağız. Bekle. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Tamam. Gel buraya. Gerçi gelemezsin. Atlama sakın. Kanka kovalar hemen. Su akıtsana. Su akıt. O alttan bir tane kır. Hayır bak hani ben bir tane su kovası koydum ya. Orada. Anladın mı? Bak. Bak şu an senin olduğun yerin, yani bak öyle ya, solundaki bir blok. Solundaki blok. Onu kır onu. Kırdın mı? Heh tamam. Okey, ben bunu, bekle, çıkıyorum yukarı. Şimdi alta bir tane çıkmak inmek için bir tane şey yapacağım. Şurayı kapatalım. Okey. Kanka sen de şimdi benim kazdığım yerden 3 blok sonrasına kaz. Kafamı çakıl düştü. Yapma öyle. Halılar yok oluyor. Bekle. Çekil bir. Bak şuradan kazıyorum. Ama yukarıdan gidecek. Bekle. Ben çıkıyorum.
Şöyle arkadaşlar. Şöyle şuradan aşağı gidiyoruz. Bir tane daha elmas bulmamız yok mu? Tamam, sen hallettin burayı. Bu arada buraya su koymayacağız. Bekle. Çekil bir. Bir dakika. Şuraya. Buraya su gelecek kanka. Böyle kasılacağız. Ama bekle, benim yukarı çıkmam lazım. Hop arkadaşlar. Şöyle. Tamam, bekle. Şimdi oradan gelen suyu kesiyorum. Şu suyu da koyuyorum. Evet. Mükemmel. Evet arkadaşlar. Spamlarımızı da yaptık. Kanka etrafı kazma, orada spamlıyorlar. Böyle. Su. Tamam. Kanka orayı kapatma. Orası bizim gidiş yerimiz. Evet, kazma gitti. Neyse, o zaman ben meşaleleri kırıyorum kanka. Evet, doldular bile. Benim şimdi buradan çıkmam gerek. Tamam. Aa, burası. Yo yo yo. Bir aşağı git. Şöyle atlamaya çalışacağım. Çekil oradan. Aha geldim. Tamam. Gel. Aşağı gideceğiz şimdi. Ali gel. Buradan çıkılmıyor. Kanka kazman varsa bir gelsene aşağı. Aşağı gel.
Gel. Gel bak şuradan kır. Bak şöyle kır burayı. Sudan çık, sudan çık. Bak buraya gelecek şekilde yap. Bak şimdi şöyle kır. Kazmam kırıldı benim. Aynen. Şimdi tamam, başka kırma. Bekle bak şimdi bak. Böyle. Bunlar niye tek yemiyor? Neyse. Evet. Halımızı da koyalım şöyle. Tamamdır. Acaba gelecekler mi? Evet arkadaşlar, videomuzu bu kadar yapalım o zaman. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Evet. Arkadaşlar, umarım like atıp abone olmuşsunuzdur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.